Konyaspor'da merakla beklenen transfer cezası konusunda gelişmeler yaşandı. Geride kalan günlerde geçtiğimiz dönem borçlarından dolayı transfer yasağı cezası alan Anadolu Kartalı FIFA'ya gerekli ödemeyi yaptı. Yeşil Beyazlar transfer tahtasının açılması için de resmi başvurusunu gerçekleştirdi.
Ama bir alırken diye alıyor. Ama dört sıfır geliyor.
Anadolu Kartalı'nda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz dönemlerde yeşil beyazlı formayı giyen Paul Jose Mpoku ve Leonard Zuta gibi oyunculara olan mali yükümlülüklerini yerine getirmeyen Konyaspor, geçtiğimiz günlerde FIFA tarafından transfer yasağı cezası almıştı. Yeşil Beyazlar FIFA'ya gerekli ödemeyi yaparak cezanın kaldırılması için başvurusunu yaptı. Anadolu Kartalı'nın transfer tahtasının en geç önümüzdeki hafta açılması bekleniyor.
Niye ters açıda kalıyor? Oğlum madem böyle.
Konyaspor şu ana kadar olan süreçte üç futbolcuyu renklerine bağladı. İlk olarak geride kalan sezon takımda kiralık olarak forma giyen kanat oyuncusu Marlos Moreno'nun bonservisini kulübü Tereos'tan alan Yeşil Beyazlar, akabinde de Kasımpaşa ile yollarını ayıran orta saha oyuncusu Yunus Mallı'yı renklerine bağladı. Konyaspor son olarak Sırbistan Süper Lig'de yer alan Novi Pazar'da forma giyen Sırp forvet Andrea ile sözleşme imzaladı.
Niye ters açıda kalıyor? Oğlum madem böyle.
Şu ana kadar olan süreçte üç futbolcuyu renklerine bağlayan Konyaspor transfer tahtası nedeniyle bu isimleri kamuoyuna duyuramamıştı. Anadolu Kartalı transfer tahtasının açılmasının ardından takıma yeni katılan oyuncular için toplu imza töreni düzenleyecek.